Merhaba arkadaşlar, ben es akademi nokta com'dan Ahmet. Yeni bir Almanca e, K P D S soru çözümüyle sizlerle beraberiz. Bu çözeceğimiz soru daha önce iki bin on iki yılında K P D S e, ilkbahar döneminde Almanca sınavında çıkmış bir sorudur. Um ein Mahnverfahren einzuleiten, um zu kalıbının burada kullanıldığını görüyoruz. Einleiten bir süreci başlatmak. Um zu, e, su ayrılabilen fiillerde ayrılabilen ek ile asıl fiil arasına giriyor. Bir süre bir Mahnverfahren, burada Mahnverfahren e, ödeme emri demek. Bir ödeme emrini başlatmak için muss der nokta nokta seinen Anspruch mittels eines Form Formulars. Anspruch iddia, tez, hak e, demek. Mittels eines Formulars. Mittels vasıtasıyla, ile, yardımıyla, aracılığıyla anlamında kullanılan, kullanılan bir prepozisyon. Formular, form, belge. Bir form yardımıyla ki bu form das im Bürofachhandel erworben werden kann. Bürofachhandel kırtasiye, ofis malzemeleri satan iş yeri anlamında kullanılıyor. Bürofachhandel ki bu belge form bir kırtasiyeden erworben elde edilebilir. Erworben fiili e, kaufen fiiliyle aynı anlama gelen bir fiil. Satın almak, elde etmek ki bu form bir kırtasiyeden elde edilebilir. Geltend machen. Geltend geçerli. Machen geçerli kılmak. Şıklara bakalım. Şıklardaki kelimelere bakalım. Konkurrent yarışmacı demek. Schuldner e, suçlu. Vollmachtgeber müvekkil, yani avukatın müşterisi, avukatın savunduğu kişi. Gläubiger alacaklı. Sünder günahkar.
Şu dört kelime bu parçayla hiç alakasız duruyor. Buraya Gläubiger kelimesini koyalım. Um ein Mahnverfahren einzuleiten, muss der Gläubiger seinen Anspruch mittels eines Formulars, das im Bürohandel erworben werden kann, geltend machen. Bir ödeme emrini başlatmak için alacaklı, yani borç veren kişi bu hakkını, bu iddiasını bir belge ile, ki bu belge bir ofis malzemeleri satan iş yerinden satın alınabilir, elde edilebilir, geçerli kılmalıdır. Bu cümlenin anlamı bu şekilde. O yüzden boşluğa gelebilecek kelime D şıkkındaki alacaklı, kreditör anlamındaki Gläubiger kelimesidir. Bir sonraki dersimizden anında haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olunuz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.